Tamam, aşağıda okuyacağım, yaptı zaten.
Artık böyle oldu. Muhtarlarım böyle tercih etti. Böyle ilerledim.
Ama birim amirlerinin şu an ismini bilmediğim için onları şeye geçeceğim.
Muratpaşa Belediye Başkanım Sayın Ümit Uysal, Muratpaşa Muhtarlar Derneği Başkanım Sayın Ahmet Akçam, Türkiye Muhtarlar Derneği
Ben öncelikle Demircikaralı'nın e, en eski mahallelerinden olması hasebiyle ilk e, hizmet alanlardan ve bunu da devamlılık haline getirenlerden birisiyim. Sosyal aktiviteler için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Muratpaşa'nın yapmış olduğu e, bütün şeyleri Instagram'dan takip ediyorum. Gelemesem de e, bunun büyük bir hazzını duyuyorum. E, en azından dünyaya tanıtılması adına bunun için teşekkür ediyorum. Burada yaşamaktan çok büyük gurur duyuyorum Antalya'da.
Gülay abla dedi, kapıya geldim. Kapıda bir tane poşet asılmış. Başkanımız göndermiş, ne olur teşekkürlerimi iletin. Çok mutlu oldum. Seçim yok, hiçbir şey yok. Ama anılmak çok güzel dedi böyle bir günde. Önce onu ileteyim ben size.
Ee, hepimiz bir yıl içinde çalıştık. Hep birlikte çalıştık bu arada. İyisiyle kötüsüyle bitirdik. Burada ben bir şey istemek istemiyorum. Zaten bütün bir yıl durmadan istiyorum ben. <laughs> Ee, basket sahamız yapıldı. Mahallemize kırk yıl sonra nihayet bir basket sahamız oldu. Çocuklarımız oynuyor ve ben orada çok mutlu oluyorum. Bazen gidiyorum, oturuyorum ve o çocukları seyrediyorum. Muhteşem bir şey. Cami duvarımız yapıldı. Tuvaletimiz yıkıldı. Caminin şahane, tertemiz bir tuvaletimiz oldu. Sosyal etkinliklerimiz için fen işlerimize, veteriner müdürümüz Ayşe Hanım'a, hayvan dostları, komşularımızı bir araya getirdiği için onlarla da biz etkileşimdeyiz. Sokak hayvanlarımıza çok kıymet verdiği için müdürümüze teşekkür ediyoruz ayrıca. Biz istiyoruz, belediye yapıyor.
Bunu pandemiden önce söylemiştim. Pandemi girdi araya. Pandemide de yasaklar geldi falan. Anıt kuyu orada, çünkü Saçlıkuyu apartmanı var. Abimin mahallesinde.
Başkanım, benim de herhangi bir acil sorunum yok. Yapılanlar için teşekkür ediyorum. iki bin yirmi ikinin de hepimize sağlık, sıhhat ve huzur getirmesini diliyorum.
Balbey Mahalle Muhtarı Abdullah Uyaroğlu. Değerli başkanım, yılın son haftasında bizleri topladığınız için teşekkür ederiz.
Var, al da gel, al da gel. Oğlan girdi bahçaya, a kızım a yarim. Oğlan girdi bahçaya, a kızım a canım. Yalında lokum var, al da gel.
Teşekkürler efendim. Tamam.
sekiz yıldır beraberiz. İyi günler, kötü günler, her günü paylaşıyoruz. E, vatana, millete, ülkemize, şehrimize, insanımıza hizmet ediyoruz. Ne mutlu bize. Herkese nasip olmayacak bir şey. Çileli bir şey ama herkese nasip olmayacak bir şey. Ne güzel. Allah birliğimizi, beraberliğimizi hiç bozmasın. Bu yolda hep beraber mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Sizin ve sevdiklerinizin, bütün ailenizin, hepinizin yeni yılı kutlu olsun. iki bin yirmi iki iki bin yirmi birden önceki yıllardan güzel gelsin. Geleceğimiz, çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği, ülkemizin, şehrimizin geleceği aydınlık ve güzel olsun. Nice yıllara. Eyvallah.